Arabayı da alıyorum. Seni de alıyorum.
Kanka beni izliyorlar, çok utanıyorum.
Başla.
Çok oğlum beni izliyorlar, çok utanıyorum.
Hadi siktir git.
Kanka çok utanıyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Rusya'dan Audi'den selam veriyorum. Yanımda gördüğünüz Audi rs5 Coupe. Merak ettim, geldim, fiyatını inceledim ve Türkiye'deki Audi A3 sedan en boş paketinin bu arabadan yaklaşık olarak 15-20 bin dolar civarında daha fazla bir para olduğunu gördüm. Sonra ben de dedim ki neden ben video çekmiyorum? O yüzden haydi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk arabamız, videonun da girişini yaptığımız arabamız tabii ki Audi rs5 Coupe. Fiyatlar tabii ki yazmıyor ama buraya böyle tuttuğunuzda QR kod geliyor. QR kodu girdiğimizde arkadaşlar 5 milyon 242 bin ruble. Arkadaşlar bu araba 2017 model, 53 binde 450 beygiri var. 5.2 milyon ruble. 5.2 milyon rubleyi de editörümüz aşağı tarafa yazacak ama biz buradan hesapladığımızda şu anda yaklaşık olarak 70 bin dolar yapıyor. 70 bin dolar ise çok fazla para yapıyor arkadaşlar. Yani size şöyle söyleyeyim, 1.3 milyon ruble yapıyor. Türkiye'de baktığınızda arabanın fiyatlarına çok fazla. Çok fazla. Neyse arkadaşlar, arabamızı incelemeye geçelim. Şimdi öncelikle bu arabamız bir kup. Yani arka koltukları yok. Bagajı tabii ki açılabiliyor ama büyük ihtimal anahtarla açılıyor. Çünkü ben şu anda açamıyorum. İçeriye binmek istiyorum. Binebiliyor muyum? Evet, binebiliyorum arkadaşlar bak. BMW'de içeriye binemiyorduk. Değil mi Kerem?
Evet.
Binemiyorduk ama Audi'de içe binebiliyoruz. Aynısı Mercedes'te vardı. İleride eğer ki ben araba alırsam mümkünatı yok BMW almayacağım. Geliyoruz. İçeriye biniyoruz. Bu araba arkadaşlar 2017 model. Şimdi bu araba kup olduğu için arkada koltuk yok ya moruk. Bunu al geriye doğru götür. O kadar rahatsın ki şu anda. Ayak dayama yeri mükemmel. Gaz falan filan, hissiyat 10 numara. Tabii araba şu anda tam çalışmıyor ama elimi tuttum bu şekilde. Tam böyle bir yarış havası. Zaten RS yani. Tableti var. Burada ondan sonra vitesi, müzik değiştirme, müzik ayarlama yeri. Bak ne kadar güzel dönüyor. 10 numara. İkinci el araba olmasına rağmen yeni gibi duruyor. Quattro aynı zamanda 4 çeker bir araba. Şurada zaten direkt amblemini göstermişler. Koltukları deri işlemeli, birazcık kırmızı detay katmışlar. El dayama yeri güzel ve burada işarete göre kablosuz şarj özelliği de var. Aynen buradan da cugaranızı yakabilirsiniz. Genel olarak araba bu şekilde benim hoşuma gitti mi? Gitti. Baya baya gitti. Burada yine elektrikli koltuklar var. Burada da koltuk hafızasını kaydetmek için yerler var. Set 1-2 diyor. Genel olarak araba hoşuma gitti. Yani ama ben şunu merak ediyorum. Gerçekten merak ettiğim şu. Şimdi Şubat ayında, geçen sene Şubat ayında Rusya savaşa girdi mi Ukrayna ile? Girdi. Ve bir sürü yaptırım geldi Rusya'ya. Hatta ruble bir ara dolar ruble 73-74'lerden 140-150 lira kadar çıktı. Sonra işte Rusya indirdi 50 lira 60'lara kadar falan. Bir yıldır ülkeye yaptırım uygulamayan hiç kimse kalmadı. İran'a bile bu kadar yaptırım uygulanmadı. Buna rağmen Rusya'daki araba fiyatları hala nasıl Türkiye'den çok çok daha ucuz olabiliyor? Benim aklım almıyor.
Mümkünatı yok, almıyor. Diğer arabaya geçelim. Şimdiki aracımız arkadaşlar Audi Q7. Rusya'da SUV araçlar gerçekten çok fazla değer görüyor. Çünkü burada kar yağdığında yollar bozuluyor. Yani her yıl burada yol bile yapsalar, AK Parti'den daha çok yol bile yapıyorlar bunlar, öyle söyleyeyim size. Her yıl yol yapsalar bile hava derecesinden dolayı, yani eksi 20, eksi 30, eksi 40'lardan dolayı ve deli gibi kar yağıyor, o kar birikiyor, buz oluyor falan filan, yollar çok fazla yıpranıyor. O yüzden kaldırımlar falan çok fazla oluyor. İşte boşluklar, girişler, çıkışlar falan. O yüzden SUV araçları tercih ediyorlar. Yani o spor model göstermiştim ya ben size RS5. Onlar çok fazla tercih edilmiyor burada. Öyle o şekilde söyleyeyim size. Fiyatını ben tarattım ama önce size özelliklerini söyleyeyim. Audi Q7 2017 model 113.000'de, 113.490 diyelim. 3 motor, 250 beygir, tam çeker yani 4 çeker, otomatik dizel. Arabanın fiyatı da şu anda ben yine ekrana veririm ama 4 milyon ruble. 4 milyon rubleyi de biz şu anda dolar olarak bakmaya çalışırsak eğer tam olarak 53.000 dolar. O da 960.000 TL'ye denk geliyor. Bana şunu söyleyin. Türkiye'de 2017 model Audi Q7 113.000'de 250 beygir 3 motor tam olarak kaç TL? 960.000 TL mi yoksa daha az TL mi? Yani tam olarak ne kadar? Yorumlara yazın, ben bekliyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya giriş yaptığımızda araba gerçekten mükemmel. Arkası da bence çok iyi olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar ben Doğan Kabak gibi değilim. Arabanın her şeyini size anlatamam. Öyle bir bilgim yok çünkü. Size bildiğim şeyleri aktarırım ve bildiğim şeylerden bir tanesi de bu araba güzel. Tamam mı? Bu araba güzel. Yani bu araba mükemmel. Benim arkadaşlar arabada dikkat ettiğim 3 şey var. 1. Tabletinin olması. Bunda yok değil. Buradan çıkıyor. 2. Direksiyonunda tuş olması. 3. Ses sistemi. Audi'de zaten ses sistemi konusunda gayet gayet iyi. Şimdi yine elektronik bir şanzımanımız var. Umarım doğru demişimdir. Doğan Kabak öyle diyor. Ondan sonra burada işte kayıtlı yerler var. Radyo, madyo falan geçişler. Ondan sonra burada yine tuşlarımız. Elektronik el freni. Doğru söylemişimdir umarım. Buraya baktığımızda gayet geniş bir yer. Çanta var. Çalmayayım bunu ben. Bir şey gördüm, malasım geliyor. Benim merak ettiğim ne biliyor musunuz? Şimdi yemişim ben önde oturmayı, ya arkaya oturursak tam olarak nasıl olur? Şimdi arkadaşlar size hiç elektronik olarak koltuk var falan demeyeceğim. Audi Q7 yani var çünkü. Hani bu şeye benziyor. Evet arkadaşlar arabamızda tekerlek var 4 tane. Ona <laughs> benziyor yani. Benim şu anda az uyuduğum için kafam çok iyi. Anlatış akışıma bırakın kendinizi, öyle söyleyeyim size. Arkaya oturdum, ben bir insanım. Ya da bu arabayla taksiye çıktım moruk. 3 kişilik oturacak yer var, tamam mı? Bak burada. 3. kişilik bile yer var. Oturdum burada Adana'ya, Maraş'tan Adana'ya seyahat ediyorsun. Böyle oturdun. Baba diz dayama mükemmel. Önde zaten rahattım. Hani hiç öyle koltuğu arkaya çevirmesine gerek yok. Arkaya çevirip vuracağım bir tane. Yukarı sunroof mu bu ne? Sunroof mu var la yukarıda? Arkadaşlar ışık var. Ananı. Işık var lan. Bak.
Oo.
Arkadaşlar ışık var. Hatta şuradan yakayım daha iyi görürsünüz.
Geceleyin bir işe yarıyordur, değil mi?
Detaylara girmiyorum.
Detaylara girmeyelim. Aynen. Çocuk koltuğu buraya yerleştirebiliyorsunuz. Yani genel olarak araba güzel arkadaşlar. Şurada baksanıza. Baba al bunu, aile babası ol ya. Aile kur ya. Evlilik şart. Bu ne? Küllük.
Wow.
Ama Türkiye'de arabanın içinde sigara içmek yasak değil mi?
Burada da yasak.
Adamlar her yerde yasakladı. Evet, şuna bakalım. Bagajına bakacağız şimdi arkadaşlar. Q7'nin. Abo. Bak buraya valiz 1. Valiz 2, valiz 3. Dik koyarsan 1, 2, 3, 4 tane valiz sığdırırsın buraya. Şöyle bir şey yapsam oluyor mu? Bir dakika. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap.
Selam kanka.
Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Arkadaşlar bu araba gözümden düştü. Ağırmış. Aha kamerası var. Aa, bir dakika. Girdi yine gözüme girdi. Arkadaşlar yine size lüks bir araba gösterelim mi? O zaman şöyle yapalım. Size bir tane lüks araba gösterelim. Bir tane normal araba gösterelim. Sonra videoyu bitirelim. Siz de videoyu beğenin, tamam mı? Anlaştık. Arkadaşlar bu arabayı tahmin edin. Tüplü televizyon var. Burada bir şeyler var. Araba çalışmadığı için göremiyorum. Koltuk falan ayarlayabiliyorsunuz burada. Bastık. Böyle. Aha ne oldu lan? Aha. Abo. Dur dur. Aa bir şey kalkıyor. Ne kalkıyor? Koltuk kalkıyor. Amanın ha.
Yap bir daha.
Aa. Abo. Oğlum mükemmel bir şey la. İki tane ses sistemi var. Araba hangi marka? Aşağıya yazar mısınız? Bu arabamız arkadaşlar Audi A8 Large. Large ne anlama geliyor bilmiyorum. L yazıyor. Sen yorumunu katma kardeşim. Audi A8 L yazıyor. L'nin ne anlama geldiğinde bana lütfen söyleyin. Araba mükemmel ötesi mükemmel. Burada yine tabletiniz var. Buradan bir şeyler falan izleyebilirsiniz. Sonrasında el dayama yeri ve araba çok geniş ve ayaklarınızı hani deli gibi uzatabilirsiniz. Zaten ön koltuğa da geçtiğimizde ön koltuk ne kadar yeterli yer var onu da göreceğiz ama arka koltukta hani uyuyun yani, o şekilde söyleyeyim. Kafa koyacak yere bakıyorum şu anda. Orayı ayarlayabiliyor muyuz hemen? Arkadaşlar kafa koyma yeri de inanılmaz derecede güzel. Bu bir de çıkabiliyor biliyor musunuz? Hani belki araba... Bakayım bir dakika. Bak bunu aldınız böyle. Elinizde de kullanabiliyorsunuz. God of War falan oynayabilirsiniz bunda. Her sözümü ciddiye almayın. Burada da yine arka tarafa soğutucu veren yerler var. Şimdi ön tarafına geçeceğiz. Ön tarafına bakacağız. Ha bir de bu arabada şöyle bir şey daha var. Çok seviyorum. Ya tamam belki bu her arabada var da benim ayrı bir hoşuma gidiyor. Araba kendi kendini kilitliyor. Arkadaşlar biz Rusya'da genelde taksiye biniyoruz. Taksiye de Lada'larda biniyoruz. Editör ekler Lada'ları sağa sola. Çok kötü arabalar. Arabalar berbat. Ön tarafına bakacağız. Hatırlıyor musunuz? Arkada rahattım. Önde rahat mıyım peki? Koltukla hiç oynamadık.
Önde o kadar rahatım ki koltuğu birazcık daha öne getirebilirim, öyle söyleyeyim size. Burada tablet, tablet, tablet. Yani şuraya baktığımızda burası da önceki arabaya göre geniş. Bayağı geniş, içeriye doğru gidiyor. Arabamız yine quattro. Burada ısıtıcılar var, soğutucular var. Yine Doğan Kabak gibi <laughs> söyleyeyim ben de. Direksiyon ısıtıcısı. <laughs> Yok mikrodalga. Arkadaşlar yine bunda direksiyon ısıtma özellikleri de var. Yine koltuk keza yine aynı şekilde. Otomatik olarak bununla da oynayabilirsiniz. Mükemmel bir şey. Oh. Yani genel olarak bu şekilde. Buraya baktığımızda işte sigara içmek için yerler var. Sonrasında bir şeyler koyuyorsunuz buralara. Koltuk dayama yerimiz var. Burada iki tane USB girişi var. Sonra diğer tarafta var. Diğer tarafı açtığımızda da burada hem sim kart hem de SD kart girecek yerler var. Adamlar her şeyi düşünmüş. Bunda büyük ihtimal kablosuz şarj da vardır. Direksiyonu tuttuğumuzda direksiyon tam şey direksiyonu. Hani ne agresif ne pasif, tamam mı? Mükemmel bir direksiyon. Yine dipçikleri var burada. Burada 1, 2, 3 tane şeyi var. Yan kolcukları var. Bunlar da bayağı hoşuma gitti. Çok fazla şey olması çok hoşuma gidiyor. Niye bilmiyorum. Araba genel olarak güzel. Arkası, önü, rahatım. Gayet rahatım. Ah, elektrik çarptı. Yakınlaşmamız. Neyse. Bir de Bang ve Olufsen yazıyor burada. Bir anlaşmaları varmış sanırım. Ses sisteminin de gayet iyi olduğuna eminim bu arada Audi'nin. Ama kapatmaya gerek yok. Peki arkadaşlar bu araba tam olarak kaç para? Bu araba ilk önce 2018 model 68 binde 3 motor 340 beygir 4 çeker quattro yani otomatik benzinli yaklaşık olarak 5.3 milyon ruble. Onu da dolar olarak TL olarak editör aşağı kısma yazar bırakır. Fakirleşelim arkadaşlar. Bayağı bir fakirleşelim. Ablamız orada telefonla konuşuyor ama ben video çekimi yapıyorum, umurumda değil. Hadi gidelim. Şimdi arabamız Riders on the Storm Audi TT. Arkadaşlar şu anki arabamızın markası Audi TT. 2016 model 80 binde 2 motor 230 beygir yine 4 çeker benzinli 2.5 milyon ruble. Bunun yine TL dolar olarak editör aşağı kısmı bırakır. Arabayı anlatmaya gerek yok. Arabayı genişçe bir çektiğimizde araba gerçekten sportif duruyor. Bir de 2016 olması, yani Türkiye'de artık alıştık arkadaşlar. Hani nerede Audi, BMW, Mercedes görsek 2010-2011 model artık gözlerimiz kanıyor. Hani şu araba bana inanılmaz derecede çekici geliyor. Araba kup abi. Arkası yok, oturamıyorsun. Bagajı nasıl eğer ki dersek, şuradan açmaya çalışırsak eğer.
Bu arabaya bu kadar bak.
Arkadaşlar buna hiçbir şey sığmaz. Buna ne valiziniz sığar ne başka. Valiz belki bir tane sığdırabilirsin orta valiz ama kıyafet falan koyarsın öyle. Bununla uzun yolculuğa çıkılmaz. Uzun yolculuğa gidiyorsan çünkü kıyafet alacaksın değil mi? Arkadaşlar evlilik çağındasın, babanın parası var, bu arabayı al, gez yani. İçine oturmamız gerekirse eğer, biliyorsun ben çok seviyorum içine oturmalı şey. Yani arabanın. Evet. Arkadaşlar burada bir topukçukla <laughs> Ne yazıyor? Ha. Arkadaşlar yine bir vites topuzcuğumuz var. Otomatik vites S-Tronic. Burada yine müzikle ayarlayabileceğiniz yerler. Koltuk dayama yeri. İçerisinde tam olarak neler var bilmiyorum. Herhangi bir USB, herhangi bir şey yok arkadaşlar. Direkt koltuk dayama şeyi. İçine bir şeyler koyabilirsiniz diye. Yine burada havalandırmalarımız var. Elektrikli mi? Evet, bu da elektrikli. Audi'nin bu elektrik mevzusuna hayranım. BMW'de bu kadar yok. Her neyse. Direksiyonu tuttuğumuzda direkt S-Line. Abi sür beni diyor. Bu araba bir de küçük. Küçük araba bilmiyorum. Hani ben ehliyeti daha yeni aldım. Ehliyeti yeni aldığım için böyle küçük arabalarda kaza riski daha az gibime geliyor. Büyük arabalara kıyasla en azından bilmiyorum.
Benim de öyle.
Yorumlara yazarsınız. Senin de mi öyle?
Benim de öyle. Hani küçük araba olunca mesela elektrikli arabada mesela Tesla'da ben kaza yapacağımı hiç düşünmüyorum. Ya da küçük arabalarda. Mesela Mini Cooper'da kaza yapamam yani. Öyle bir ihtimal görmüyorum.
Değil mi? Küçücük bir şeyle nereye sürteceksin?
Evet, oyuncak gibi geliyor.
Aynen yürüyorsun gibi düşün. Yürürken millete çarpman kadar zor. İstiklalde değilsen. Neyse. Şurayı açtığımızda gayet geniş. Garip bir şekilde gayet geniş. Yine buralarda da açma, kapama iki tane var. Dikkat ederseniz 4 tane değil çünkü arabamız kup. Ses sistemleri de gayet bana göre yeterli. Tek sorunu arkadaşlar tableti yok. Tableti de olmasın artık. Şurada bir yeri daha var. Baktığımızda burayı şöyle bir flash tutalım bakalım tam olarak ne varmış. Evet, burada bir yeri daha var. Bir şeyler koymak için ama herhangi bir şekilde akıllı şarj, kablosuz şarj yeri değil. Çünkü öyle bir şey ibaresi yok. Radyosu var, navigasyonu var, telefonu var, medyası var. Gayet ayarlanabilir. Bu araba yeterli mi? Türkiye şartlarına göre inanılmaz derecede yeterli. Fiyatı da gayet uygun. Tabii ki Rusya şartlarına göre uygun. Arabamız yine gördüğünüz gibi Quattro. Arkadaşlar Rusya'da genel olarak arabaların hepsi 4 çekerdir. Çünkü burası hani karlar olan bir şehir. Çok fazla karlı olan bir şehir. Bu yüzden arabaların hemen hemen hepsi 4 çekerdir. Size toplamda 4 tane araba gösterdim. BMW'ye de gittik ama BMW'nin herhangi bir arabasında fiyat yazmıyordu. Bir de birazcık hani arabalara binme konusunda sıkıntı yarattılar bize. Video konusunda da izin verdiler de kemküm ettiler. O yüzden sıkıntı çıktı. Mercedes'i zaten Kerem çekmişti, sağ üstte bırakıyorum. Ben de size bir Audi çekeyim dedim. Bunun dışında hani Mercedes, BMW ve Audi dışında eğer ki standart araba markaları işte Honda, Hyundai falan isterseniz yorum kısmına yazın, ben çekerim. Siz isteyin, ben yaparım. Sorun yok. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, aşağıda yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.